Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte duvarda ve yerde giden arabamı tanıtacağım. Bakın böyle kumandası var, böyle de arabası var. Bu, bu araba pille çalışıyor ama nereden ol yok bu. Buraya pil koyun. Sonra bunlara bastığınızda aşırı hızlı gidiyor. Bakın buradan açılıyor. B, A, O var. O da kapanıyor. A da açılıyor. B'da da kap B'da el freni oluyor. Bakın. Böyle ileri, böyle sağ sol, ileri geri. Arabamız da bu. Bur, bunları çıkartın yoksa duvarda gidemez. Bakın ileriye gittiğimizde bu arabanın ışığı ve şuradakileri yanıyor. Dur göstereyim basıp. Şöyle. İlk başta bakın arkadaşlar. Dur bir dakika. Bakın arkadaşlar çok hızlı dönüyor. Ben döndüremiyorum. Çok çok yavaş döndürebiliyorum. Bakın buna bastım bir de. Oho! Yok artık. Bakın bunlara basıp düz gidiyorum. Şimdi bir de duvarda gitme modunu alalım. Hmm. Nerede? Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Çok geç oldu saat. Kapatıyoruz. Bay bay. İyi geceler dileğimle.